Annemin mezarına gidiyoruz kızımla. Bugün annemin yeni hayatının beşinci yılı. Annem vefat edeli tam beş yıl oldu. Çok zor <laughs> annesizlik. Allah kimseye yaşatmasın. Annemin ruhuna bir Fatiha okursanız çok mutlu, çok memnun olurum. Aynur Ergin adı. Bazı şeylere alışamazsınız hayatta. Yani her şeye bir şekilde yol bulursunuz ama bazı şeylerin telafisi yok. Alışılmışlığı yok, alışılması yok, alışacağı yok. Ama bir şekilde yaşıyoruz işte. Annesizlik çok zor. Biliyorum çok kötü anneler var. Gerçekten çok kötü anneler var. Benim annemin de kaderi farklı değildi. Ee, ama çok iyi bir anneydi. Ee, hiç yani eğer ona yapılan anneliği bize sergileseydi bugün arkasından bu kadar bile ağlamazdım belki. Ama annem çok değerli bir kadındı. Kendinde eksik ne varsa evlatlarına tamamlamak için mücadele eden bir kadındı. Ve annemin bize geride bıraktığı birçok şey var. Belki zamanı gelince konuşuruz. Onun için yaptığım, başardığım, kardeşlerimle beraber ekstra başardıklarımız. Hayal ettiği ne varsa elimizden geldiği kadar hepsini yerine getirmeye çalıştık. Onu çok özlüyorum, çok seviyorum. Çok değerli bir anneydi, çok değerli bir kadındı, çok değerli bir insandı. Bunları söylerken gerçekten annem olarak söylemiyorum. Yani onu tanıyan, herhangi bir uzaktan tanıyanın bile kapısını tıklattığınızda aa Aynur mu? Çok, çok başkaydı. Direkt böyle hani akrabalarla bir araya geldiğimizde, karşılaştığımızda, annemi tanıyan biriyle karşılaştığımızda ah Aynur'um ah diyorlar. Çok iyi bir insandı annem. Allah gani gani rahmet etsin. Bütün ölmüşlerimize, kayınvalideme de anneciğime de. Bizi böyle hep çok güzel giydirirdi. Böyle slopetler, tulum işte daha bizim bildiğimiz tabirle tulum, böyle kot tulumlar çok giydirirdi. Böyle o zamanlar da marka olarak söylemeyeyim, reklam değil ama Converse vardı bizim zamanımızda da. Ee, onlardan giydirirdi. Saçlarımızı örerdi, tarardı, dağınık topuz yapardı. Hep temiz bakardı bize. Şimdi ben de kızımı güzel öyle giydirdim. Anneannesine gidiyoruz. Ee, onlar tanıştı tabii ki. Ben kızım gelir gelmez anneme gitmiştim. Ee, işte böyle yeni hayatının beşinci senesi. Çok zor. Annelerinizin kıymetini bilin. Böyle konuşmak istedim size.
Buraya ilk geldiğimiz günü hatırlıyorum. Ee, buralar tabii biraz eski. Annemin o taraf daha yeni e, açılan bir bölümdü. Hiç kimse yoktu hemen hemen. Çok üzülmüştüm. Annemin hiç arkadaşı olmayacak mı diye. Ertesi gün geldiğimde yarılanmıştı. Şimdi geldiğimde tamamı dolu görüyorum. Annemin çok arkadaşı oldu. Allah hepsine gani gani rahmet etsin. Nereye geldik güzel kızım? Anneannene mi geldik? Hadi bakalım. Bu arada size şöyle bir şey anlatayım. Biz tabii annem defnedildi. Burası boş görüyorsunuz. Babam çok ağlıyordu, çok kötüydü, çok üzülüyordu. Hayat çok kısa gerçekten. Sonra biz orada bir, burada işte babam bir yerlere gitti, bizi bıraktı falan filan dedik, ne oluyor falan. Babam annemin yan mezarlığını, yani burayı satın almış. Normalde o da hep köyüne gömülmek isterdi. Allah sağlık, sıhhat, uzun ömür versin. O da hep köyüne gömülmek isterdi ama annem buraya gömülmek isteyince biz de yakın olsun dedik. Evet hadi kızım, anneanneye öpücük yap bebeğim. Hadi el salla anneanneye. Yap. Al tamam al. Al bakalım. Sonra <clears throat> işte burayı böyle satın aldı babam. Yok annem ağlamıyorum anne. Kızım da <laughs> gözlerime bakıyor. Hadi öpücük yap anneanne. Tamam tamam. Yap bakalım. Öpücük yaptın mı anneanneye? Mua, yap hadi. Evet anneciğim. Evet bebeğim. Aferin sana. Anneanne. Anneanne. İşte böyle sonra buralar hep dolu dolu verdi. Herkesler geldi. Ölenler öldü. Kalanlar devam etti. Hayat böyle.
Burası güzel bir mezarlık ama çok temiz, çok düzgün, çok sıralı. Benim kayınvalidem de burada yatıyor. O daha eski olduğu için daha ileride kayınvalidem. Allah her ikisine de rahmet etsin. Sizlerin de vefat eden tüm hakka göçen rahmetlilerinize, bizimkilere de inşallah. Şurası ne kadar güzel gözüküyor değil mi? Annem severdi böyle hep manzaraları, böyle yerleri çok severdi. Sağ tarafta böyle işte. Niye bunu sizinle paylaştım? Niye böyle bir video çektim biliyor musunuz? Çok ağladım. Normalde çekmeyecektim. Bir babamın ibretlik, annem vefat edince yan tarafını satın alması, insanın hayat arkadaşının hayattayken kıymetini bilmesi gerekiyor. Elden gidince daha pişman oluyor. Tabii ki babamla annemin de sorunları vardı, problemleri vardı ama aşarlardı onlar. Annem çünkü çok yufka yürekli, çok naif bir kadındı. Babam da çok çok çabuk gönül alabilen bir adamdı. Bilirdi nasıl gönül alacağını. Ama tabii yılların birikmişliği, çekmişliği vardı. Annem çok çekmiş bir kadındı. Yerinde dinlensin. O günü hiç unutmuyorum işte. Zaten annemi kaybetmişim. Babam öyle çırpınıyor. Bari orada Aynur'a doyayım dediğini hatırlıyorum. Burada doyamadım, orada doyayım demişti. Tabii işte babam emekli oluyordu, annem emekli oluyordu. Olmuştu. Annem vefat etti. Bir ay emekli maaşını alabildi bu arada. Ne kadar plan yaparsanız yapın Allah'ın planı oluyor işte böyle. İbret alalım istedim. Sevdiklerinizin kıymetini bilin istedim. Bu kadar. Ee, daha bir şey konuşamayacağım, <laughs> çekemeyeceğim. Hakkınızı helal edin. Ee, anneme dua ederseniz, Fatiha okursanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun.